Kureyşli müşrikler, Resul-i Ekrem Efendimizin davasını tasdik eden birçok mucizeye şahit oldukları halde yine de inat ve inkarlarından vazgeçip ona sadakat ellerini uzatmıyorlardı. Gördükleri her mucizeye bir kulp takarak nazarlarda küçük ve basit bir hadiseymiş gibi göstermek isteyerek hem kendilerini hem de halkı aldatma yoluna gidiyorlardı. Zaman zaman da akıllarınca Resul-i Ekrem'i güç durumda bırakmak niyetiyle kendilerince meydana gelmesini mümkün görmedikleri isteklerde bulunuyorlardı. Eğer gerçekten Allah tarafından vazifelendirilmiş bir peygamber isen, şunu şunu yap, şunu şunu göster de görelim diyorlardı. Bu isteklerde bulunurken maksatları iman etmek değildi. Bilakis kainatın efendisini güç durumda bırakmaktı. Fakat Cenab-ı Hak müşriklere karşı sevgili Resulünü hiçbir zaman güç durumda bırakmıyor ve hiçbir zaman muavenet ve muhafazasını üzerinden eksik etmiyordu. Yine bir gün Ebu Cehil, Velid bin Muğire gibilerin de içinde bulunduğu bir grup müşrik, Peygamber Efendimiz'e gelerek, eğer sen gerçekten söylediğin gibi Allah tarafından vazifelendirilmiş bir peygamber isen, bize ayı ikiye ayır. Öyle ki yarısı Ebu Kubeys Dağı, diğer yarısı Kuaykıan Dağı üzerinde görülsün, dediler. Resul-i Ekrem Efendimiz, şayet bunu yaparsam iman eder misiniz? Diye sordu. Onlar, evet, iman ederiz, dediler. Davasında haklı ve doğru olduğunu göstermek için mucizeyi istemek peygamberin vazifesidir. İstenilen mucizeyi yaratansa Cenab-ı Hak'tır. Ayın Bedir haliydi. Yani en güzel göründüğü on dördüncü gecesiydi. Kainatın efendisi, Allah'ın emir ve iradesi dairesinde hareket eden aya şehadet parmağıyla işaret etti. Bu nebevi işaret kafi geldi ve ay ikiye ayrıldı. Öyle ki yarısı müşriklerin istedikleri gibi Ebu Kubeys Dağı üzerinde, diğer yarısı ise Kuaykıan Dağı üstünde iki parça halinde göründü. Resul-i Kibriya Efendimiz orada bulunan halka şahit olunuz, şahit olunuz diye seslendi.
Bu apaçık mucize karşısında da müşrikler inat ve inkarlarından vazgeçmediler. Üstelik bu da Ebu Kebşe'nin oğlunun bir sihridir diyerek asılsız bir tevilde bulunup kendi kendilerini aldatma ve teselli etme yoluna saptılar. Gözleri önünde cereyan eden hadiseyi elbette inkar edemezlerdi. İnkar edemedikleri için de çıkar yol olarak sihirdir demek zorunda kalıyorlardı. Ayın ikiye ayrılması mucizesinin Medine'ye hicretten önce Kureyş müşriklerinin istekleri üzerine Yüce Allah'ın izniyle Peygamberimiz aleyhisselam tarafından gösterildiği Enes bin Malik, Hazreti Ali, Huzeyfe bin Yeman, Abdullah bin Mesud, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Ömer, Abdullah bin Amr bin As, Cübeyr bin Mutim, radıyallahu anhüm ecmain gibi pek çok sahabeden nakledilmiştir. Sırf Resul-i Ekrem Efendimizin davasını tasdik etmemek için bu apaçık mucizeye sihirdir diyen müşrikler aralarında şöyle konuşmadan da edememişlerdi. Şayet Muhammed büyü yaptıysa bu büyüsü bütün yeryüzünü kaplayamaz ya. Etraftan gelecek olan yolculara soralım. Bakalım onlar da gördüklerimizi görmüşler mi? Etraftan gelen yolculara sordular, onlar da aynısını gördüklerini itiraf ettiler. Bütün bunlara rağmen ruhen ve kalben sönüp gitmiş, şirkle gönüllerini kirletmiş müşrikler, iman ederiz vaadinde bulundukları halde inanmadılar, ebedi saadetin kaynağına koşmadılar, üstelik arkasından da şöyle dediler: Ebu Talib'in yetiminin sihri semaya da tesir etti. Müşriklerin Peygamber Efendimizin bu parlak mucizesini inkar etmeleri üzerine Cenab-ı Hak indirdiği şu ayet-i kerimelerle hadisenin vuku bulduğunu bildirip onlarınsa imansızlıkta, yalanda diretip durduklarını beyan etti. Yüce Allah Kamer suresinde bu mucizeye şöyle işaret eder. Saat yaklaştı. Ay ikiye yarıldı, ayrıldı. Onlar ne zaman bir ayet, bir mucize görseler yüz çevirirler ve bu devam edip gelen bir sihir derler. Ayın ikiye ayrılması mucizesini görünce de hevalarına uydular, yalan dediler. Peygamberi yalanladılar.
Ayın yarılması mucizesiyle ilgili akla gelebilecek bazı soruların cevabını vermek istiyoruz. Sorumuz şu: Ayın yarılması mucizesi gerçekleşmiş midir? Neden tarihler ayın yarıldığından bahsetmiyor? Bizler ayın yarılması mucizesinde bu evham bulutlarını dağıtacak soruların cevabını Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin ayın yarılması hakkında yazmış olduğu eserden istifade ederek cevaplayacağız. bir. Ayın yarılması mucizesi, Allah Resulü'nü aleyhisselam yalanlayan bazı müşriklere davasının doğruluğunu göstermek için o davayı işiten ve inkar eden hazır bir cemaate, gecede, vakti gaflette ani olarak gösterilen Allah'ın izniyle gerçekleşmiş bir mucizedir. Ayın doğuşunun farklı yerlerde farklı olması, sis ve bulut gibi görmeye mani sebeplerle beraber o zamanda medeniyet ve teknolojinin fazla gelişmemesi ve gökyüzünü gözetleme, izleme gibi astronomi ilminin kemal bulmadığı bir zaman olmasından dünyanın her tarafından görülmesi ve bütün tarihlere geçmesi elbette lazım değildir. iki. O zamanda yaşayan müşriklerin gayet şiddetli derecede inatları tarihen bilinip meşhur olduğu halde Kur'an ay yarıldı demesiyle şu hadiseyi tüm aleme haber vermesine rağmen Kur'an'ı inkar eden o müşriklerden hiçbir kimse şu ayeti yalanlayamamış ve haber verilen bu hadiseyi inkar için ağızlarını açamamışlardır. Eğer o zamanda ayın yarılması mucizesi müşriklerce kesin ve vuku bulan bir hadise olmasaydı, şu sözü bahane ederek gayet dehşetli bir şekilde yalanlayacak ve peygamberin davasını iptal etmek için hücum edeceklerdi. Halbuki bu konuya dair siyer ve tarih, o hadiseyle münasebeti bulunan müşriklerden bu hadise olmamıştır diye tek bir söz nakletmemişlerdir.
Ayın yarılması mucizesi, bütün İslam tarihi ve siyer kitaplarında nakledilen, ayrıca Kur'an'da da Kamer suresinin ilk ayetlerinde işaret edilen bir mucizedir. Mucizeye tanık olan inatçı müşriklerin bu mucize karşısında Kur'an'ı inkar eden o müşriklerden hiçbiri bu mucizeyi inkar etmemiş, aksine sihirdir diyerek iptaline kalkışmışlardır. Tarihte bu hadisenin olmadığına dair hiçbir bilgi nakledilmemiştir. Eğer hadise gerçekleşmemiş olsaydı, İslam aleyhine olan en ufak bir hadiseyi bile ihmal etmeyen ve karalamak için kullanan müşrikler, tarihlerin ve Kur'an'ın naklettiği bu hadiseyi mutlaka yalanlayacaklardı. Yalanlayamamaları ve bilakis buna sihir demeleri gösteriyor ki, bu hadisenin gerçekleşmesi noktasında en ufak bir şüphe yoktur. üç. Sa'd-ı Taftazani gibi büyük alimler demişler ki, ayın yarılması mucizesi, parmaklarından su akması, umum bir orduya su içirmesi, camide hutbe okurken dayandığı kuru direğin Peygamberimizin ondan ayrılmasından dolayı ağlaması, umum cemaatin işitmesi gibi mütevatirdir. Yani öyle tabakadan tabakaya büyük bir cemaat nakletmiştir ki, yalanda ittifakları muhaldir. Bin sene önce gözüken ve tarihlerin kaydettiği Hale isimli kuyruklu yıldızın dünyadan göründüğünden nasıl eminsek, çünkü asırdan asıra insanlar o bilgiyi aktarmışlardır, yani mütevatirdir, ya da görmediğimiz, sadece duyduğumuz Sri Lanka'nın vücudu gibi varlığı kesindir demişler. Böyle kesin bir ittifakı inkar etmek akıl ve mantıkla izah edilmediği gibi doğrulukları en büyük düsturları olan sahabeler topluluğunu haşa yalancı kabul etmek demektir. Böyle vuku kesin olan bir meselede şüphe duymak ve vehme kapılmak akılsızlıktır. Hem bu imkansız bir hadise değildir. Ayın yarılması tıpkı volkanla parçalanan bir dağ gibi imkan dahilindedir ve mümkündür. Ayrıca unutmamak gerekir ki bir şeyden uzak olan bir kimse yakın olan adam kadar o şeyi göremez. Ne kadar zeki olursa olsun o şeyin ahvali hakkında ihtilafları olduğu zaman yakın olanın sözü muteberdir.
Bu asrın insanı, asr-ı saadete nispetle o zamandan pek uzağa düşmüştür. Gözümüzle gördük diyen bu büyük sahabeler topluluğunun yanında bin dört yüz sene ötede kalmış ve aklı gözüne inmiş, görmediğime inanmam diyenlerin sözleri elbette hiçbir mana ifade etmemektedir. Çünkü ayın yarılması hakkında bu asrın insanı o asra kıyasla pek uzak mesafede kalmışlardır. Böyle bir meselede ihtilaf edildiğinde elbette bu hadiseye yakın olan sahabelerin sözlerine itibar edilir ve bu konuda söz hakkı elbette o hadiseye şahit olan sahabelerindir. dört. Mucize, peygamberlik davasına inanmayan insanları ikna etmek içindir. Yoksa iradelerini ellerinden alıp zorla iman ettirmek için değildir. Eğer inanmayan insanları inanmaya zorlayacak olsaydı, o zaman imtihan sırrına zıt olurdu. Çünkü imtihan akla kapı açar. Eğer iradeyi elinden alacak derecede açık olsa, imtihan sırrı bozulur, herkes iman etmek zorunda kalırdı. Eğer Allah ayın yarılmasını, bu hadiseyi inkar edenlerin heveslerine göre bütün aleme göstermek için bir iki saat öyle bıraksaydı ve bütün insanlık tarihi kayıtlarına geçseydi, o zaman diğer semavi hadiseler gibi sıradan bir hadise olacaktı ki, bu da peygamberlik davasına delil olmayacaktı. Veyahut öyle açık ve parlak bir mucize olacaktı ki, aklı zorlayacak, aklın iradesini elinden alacak, ister istemez herkes peygamberlik davasını tasdik edecekti. İşte o zaman Ebu Cehil gibi kömür ruhlu bir kafir, Ebu Bekr Sıddık gibi elmas ruhlu bir sahabeyle aynı seviyede kalıp imtihan sırrı yok olacaktı. İşte bu sır içindir ki hem ani, hem gece, hem uyku anında, hem ayın doğuşunun farklı yerlerde farklı olması, sis ve bulut gibi görmeye mani sebepleri perde ederek tüm aleme gösterilmedi veyahut tarihlere geçirilmedi.
beş. Yine akla gelebilir ki böyle bir hadise olsaydı İngiltere, Çin, Japonya, Amerika gibi milletlerin tarihlerinde yer alması gerekirdi. Ancak o tarihler bu hadiseden bahsetmiyor. Öyleyse vuku bulmamıştır. Biz bu soruya cevaben deriz ki bu hadise gece vaktinde ve ani bir surette olmuştur. Dolayısıyla dünyanın diğer yarısı gündüz olduğundan görünmemesi gayet normaldir. Farklı yerlerde de sis ve bulut gibi farklı engeller görünmemesine sebep olmuş olabilir. Böyle bir hadise bazı fertler tarafından görülse de gözlerine inanamaz ve bu hadiseye birisi tanık olsa bile insanları inandıramaz ve tarihlere geçemez. Şimdi özet olarak deriz ki bir. Doğruluğun ve adaletin temsilcisi olan sahabelerin bu hadisenin gerçekleştiğine dair ittifakları ve ifadeleri bu hadisenin vuku bulduğunu güneş gibi göstermektedir. iki. Pek çok müfessir ve ay yarıldı ayetinin tefsirinde bu ayetin iniş sebebinin ayın yarılması hadisesi olduğu hususunda kuvvetli bir şekilde ittifak etmektedir. üç. Güvenilir ve sağlam kaynaklardan nakiller yapan hadis alimlerinin bu olayın gerçekleştiğini ispat eden rivayetleri de bu hadisenin vukuunu ispat ettiği gibi yine bütün keşif ve ilham ehli olan evliya ve sıddıkîn bu hadisenin gerçekleştiğini haber vermektedir. dört. Aralarında bazı fikir ayrılıkları olmasına rağmen kelam ilminin pek çok büyük imamları, derin ilim ve ihtisas sahibi alimleri bu hadisenin olduğunu tasdik etmektedir. beş. Hem dalalet üzerine birleştikleri vaki olmayan Ümmet-i Muhammediye'nin aleyhisselam bu hadisenin gerçekleştiğine dair inançları, güneş gibi ayın yarılması hadisesinin gerçekleştiğini ispat eder. Evet, Kur'an'ın haber verdiği gibi ay yarılmıştır. Onlar ne zaman bir ayet, bir mucize görseler, yüz çevirirler, bu devam edip gelen bir sihir derler.
Hem Kur'an'ın açıkça haber vermesi, hem bizzat gözleriyle bu hadiseyi gören veya görenlerden nakleden sahabenin ittifakı, hem hadis alimlerinin sahih rivayetleri karşısında bu hadiseyi görmeyen, sönük akıllarıyla ayeti yorumlayarak sahih rivayetleri inkar ederek bu asırdan ta o asırda olan bir hadise için böyle bir şey olmadı demeleri bir kıymet ifade eder mi? Onların bu sözleri safsatadan öteye geçebilir mi?